Çok değerli arkadaşlar, merhaba, ben Özgür Maral. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayın 2'si 2 Mayıs. Bakiyemiz 17.295 dolar değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uygun bir ikili arayacağız sizinle. Canlı bir şekilde işimizi yapmaya çalışacağız. Şimdi burada 55'e 45 gibi bir alım var tacirlerde ama arkadaşlar trend analizini kullandığımız zaman ücretsiz 5 dakikada farklı sonuçlar çıkabildiğini gördüm. Onun için şu an biraz beklemek istiyorum açıkçası. Bakın burada MT4'te açık şu an ve o da düşüş gösteriyor. Şu an hatta Investing.com açık. O da sayfa yenileyelim 5 dakikada. Yani şu an 5'e 5 ve 6'ya 6 bir durum söz konusu var. Yani yatırımcı yönünden biraz daha farklı. Turbosunu tıklayalım. Euro dolar. Bakın aşağı doğru iniş söz konusu dakikalık. 5 dakikalıkta görece bir yükseliş var. Trend analizini gördük ama en son şu an trend şu koyu olan çizgiyle gösteriliyor. Düşüş gösteriyor arkadaşlar her yer. Tabi biraz daha net bir şekilde gözükmesini isterdim açıkçası. Diyelim 158'den alsaydık. Tıklamıştık 158'e. Bir dakika tutabilirsiniz. Ne olacaktı acaba? 148'i daha görmedi. Yukarıda. Biz 148'den almış olacaktık. Bakalım ne olacaktı. Aşağıda dakika tutuyorum.
Şu an süre doldu. Bunu kaybedecekti arkadaşlar. Onun için bir miktar daha beklemekte fayda var orayı. Amerikan doları 5 dakikaya bakıyoruz. 50'ye 50 seçim zaten uygun değil. Şu an düştü gerçi. Bakalım 5 dakikada bunu yapıyor. Çıkış sayılabilir. Ama düşüş var. Yani satım yönüne doğru alınmış. %54. 5 dakikada düşüş var şu an. Euro JPY yatay trend. Pound Japon yeni 50-50 yatay bir trend. Pound Amerikan doları %51 pek güven vermiyor. Amerikan doları, Kanada doları %65. Bu da 50-50 gözüküyor şu an. 58.
Tekrar Euro dolara bir bakalım. 5 dakika. %55'e 45 dakikalık düşüştü ama şu an hafiften bir çıkmaya başlamış. Bir dakikada bir uyarı geldi yukarı doğru. Trend şu an aşağı yönlü. 8'e 4'e dönmüş ama nötr diyor. Aşağılar biraz kırmızı. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, nihayet PV bekledim. 11'e 1 gibi güçlü oluştu. Yeşiller arttı. Buraya baktığımız zaman çıkışta olduğunu da görebiliyoruz. Onun için artık deneyebilirim. Bir 5 dolar koyabilirim. Şimdi aşağıda da ayarlayacağım onu. Oradan daha rahat göreceğiz. Şuradan bir de bunları yapalım.
Çıkışta olduğunu görüyoruz. Biraz bekledim epey bir, belki videoyu kapattıktan sonra belki bir 5 dakika, belki 10 dakika kadar. Bu arada <laughs> televizyona baktım söylemesi. Hem de gözüm bir gözümde şeydeydi, rakamlarda ve nasıl olacağında durumun. Olayı görünce bakın yükselişte olduğunu gördüm. Değişik yerlerden verileri aldık ve yükseliş yerine yerleştirdik. 5 doları koyduk. Ve bu beklemenin sonucunda evet, bir 5 dolar kazançla başlamış olduk ilk takası. İlk takasların tabii iyi gelmesi insanın da moral motivasyon açısından da gayet önemli bir durum arz ediyor değerli arkadaşlar. Kazandı. Investing.com'dan da bir bakalım ne bitiyor. Değişen bir şey yok. 11'e 1 demiş. Dakikalık ne yapmış? 9'a 3 gibi güçlü al var. Burada ne durumdayız? Düşmüş bayağı güzel. Yani 240'lara falan düşmüş. Hemen onu bir değerlendirelim dedim. Çünkü az önce 260'lara falan çıkmıştı. Hatırlayacağınız üzere. Yani bu trend yönü de görece olarak yukarı doğru çıkan bir trend olduğunu söyleyebiliriz. İlk adım başarısız mı? Başarısız olabilir ama diğer adımları tabii beklemekte fayda var. Çünkü burada 5 dakikalık yönü 12'ye 0 çekmeye başladı. Investing.com bu açıdan bize faydalı oluyor. Onun için bir dakikadan korkmamak lazım. Şu an düştü ama çok da önemli değil. 5 dakikasının önü açık gibi gözüküyor. Hatta bir tane de şimdi 5 dakikalık oynayacağım arkadaşlar. Onu da göreceksiniz. Şimdi şu ilk adımı kaybediyor mu? Kaybediyorsa hemen bir 20 dolar koyacağız çünkü 219'lara düştü. Pozisyon onayladık. Bir tane de hatta 300 saniye 5 dakika yapıyor. Bir 50 dolar da arkadaşlar 5 dakikaya koyduk. Şu an bunların artık sonuçlanmasını bekleyeceğiz. Şuradaki 5 dakikalık şuradaki 20 pardon dakikalık yatırımımız. Şimdi 20'yi koyduk. Eğer bunu kaybederse 50 ile 50 zaten hazır. Üçüncü adımı koymuş olacağız. <clears throat> Tabii kaybederse bayağı da geriye geldi ve biz hazırız üçüncü adımı koymaya. 0 2 puanla kaybetti. Üçüncü adımı koyduk. 5 dakikalık olan kısım şu an kazanç halinde olduğunu görüyoruz. Bu da kazan. Aa, onu da 5 dakikalık koydu yanlışlıkla arkadaşlar. Tüh. Tabii orada takılı kaldı. Şöyle yapacaktık normalde. Şimdi iş karıştı. Şunu 3. adım olarak koyacağız diğerine. İşler iyice karıştı şu an. <laughs> Hayret bir şey ya. Şunu normalde 3. adım koyacaktık. Onu da yanlışlıkla şey olarak koyduk arkadaşlar ya. 2, 3 tane takılı kaldığı için. Şimdi artık buradan bakacağız. Şu 3. adım olarak düşünün lütfen. Şunu yanlışlıkla açmış olduk. Şunu pardon. 2 tane 5 dakikalık var. Bir tane de arkadaşlar şey var. Normal adımlarımızı attığımız 3. adım var. Şu an hepsinin yeşil olarak yandığını görüyoruz. Ama henüz tabi bunların bitirilmesi gereken dakikalar var. Şu 3. adımda umarım kazanacaktır. 3, 2, 1, 0. Evet, onu kurtardık, çıktı aradan. Yani şimdi artık iki tane 5 dakikalık arkadaşlar yatırımımız var. Kazanırsa ikisi 76 dolar kazanacak. Diğerinden de zaten bir 20-25 dolar kazanmış olduk. 100 dolar kapatmış olabiliriz. Bakın bayağı yukarıda çıktı. Investing.com'a da bir bakalım. Bayağı bekledik ama adım atmak için en uygun adımda atmamız lazım. Şu an biraz düştü. 10'a 2 gibi bir rakam oldu. Ama halen bizim için kazanmaya yeterli olabilir. 236, 236. 2 dakika var buradan. Buradan da biraz daha fazla. 2 dakikadan biraz daha fazla. Bu da enteresan bir video oluyor. Değerli arkadaşlar.
Şimdi alttaki son 103 saniyeye girdi. Bir dakikaya da düşecek az sonra. Ondan sonra normal dakika nasıl bekliyorsak bunu da o şekilde bekleyeceğiz. Umarım istediğimiz gibi sonuçlanır. 45'leri falan buldu. 47'leri. 76, bir 30 dolar falan da diğerinden kazandık. 100 dolara yakın bir para kazanmış olacağız. Şu an son alttaki 60 saniye doğru gidiyor. Hiç değilse bir tanesini normal getirsek iyi olacak. Bu 40'lara dönse yine iyi olacak. Son 60 saniye girerken biraz düşmeler var. Ama umarım toparlar. Tekrar yukarı doğru. Eğer toparlamazsa başka adımlar atmak zorunda kalabiliriz. Üstteki rahat ama alttaki çok yakınlaştı. Altına doğru gidiyor. Şu an üstteki daha rahat. Ama alttakinin de saniyesi biraz azaldı. Umarım şimdi biraz yukarı çıkar. Heyecanlı bir bekleyiş. Biraz yukarı çıkması lazım. Biraz yukarı çıkması lazım. Çıkmazsa tabii tedbir alacağım. Mutlaka kazanana kadar devam edeceğiz. Biraz yukarı, biraz yukarı, biraz yukarı, biraz yukarı. Hadi bakalım, hadi bakalım ya. Şuraya kadar getir. Son saniyede bize kaybettirdi şu. Arkadaşlar. Bunu hemen şimdi önlemini alacağım, merak etmeyin. Belki de kazandı bilmiyorum. Son saniyede çünkü çok çabuk değişiyor ama kaybetti. Şimdi ben bunu arkadaşlar alana kadar devam edeceğim. 60 saniyede. Üstteki fena gitmiyor görüyorsunuz. Yani alttaki devam eden arkadaşlar. Bunu alana kadar devam edeceğiz. Merak etmeyin. Evet. Bir açtığımız 5 doların kaybetti ama bir tanesi kazanıyor. Bir de 100 açtık arkadaşlar. O da şimdi gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bu iyi bir haber benim için. 3, 2, 1, 0 dedi ve alttaki 50'yi kazanç yönünde kapattık. Bir 50 kaybettik ama onu o 25 doları vardı. Bir de diğer taraftan kazancımız vardı. İşte bu yüzden de alacağız. 17, 16 bakın gidiyor. 15, 14, 13, 12, 11. Evet, buradan da 70 doları yine aldık. Yine kârdayız arkadaşlar. 4, 3, 2, 1, 0. Bu da böyle kapattı. 70'i buradan çıkardık, kurtardık. Ve yine kazançlı bir şekilde işi bitirdik arkadaşlar.
17.368 dolar fırladı. Gördünüz. Buradan bitmiş pozisyonlardan da bakabiliriz olaya. Kazandı, kazandı. Son 3 şeyi kazandık görüyorsunuz. 50 kazandı, 50 kazandı, 100 kazandı. Buradan bir 50 kaybettik, 20 kaybettik, 5 kaybettik ama yani ne kadar giderimiz olmuş? 5, 20, buradan 75 kaybetmişiz. Şurada 150, 200 kazanmışız. 125 dolar kârdayız. Gördüğünüz gibi. Hesap ortada. Bugün ayın ikisi. Burada da bir kazancımız var tabi. Hadi şunları beraber eşleyin gitsin. Başa baş gelsinler. Kazandı, kaybetti. 20, 70 gider. 200 gelir. 130 dolar kar olarak hesaba yansımış oldu. Arkadaşlar bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alttaki kitaplardan faydalanabilirsiniz. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. İyi akşamlar dilerim.